Aynen gözükmüyor. Fare dedik ama. Abi bu bayramın ikinci günü buradan tıkır tıkır sesler geldi. Biz fare sandık. Burayı böyle açtık, baktık. Bir şey yok. Ondan sonra burası silikonluydu bu şey. Ondan sonra şey oldu. Silikonluyu açmadık. Aşağı komşuya dedik ki bir bakar mısınız diye. O baktı, video çekti, hiç gözükmüyor. Ondan sonra baktık gözükmeyince biz de rahat olduk. Ama sabahları yine tıkır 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 sesler geliyor her sabah. Ondan sonra bu sabah dayanamadık dedik açıp bakacağım. Bir baktık.
Zaten bacağı ağızları açık olduğu için hayvanlar falan giriyor.
Aynen.
Mümkünse onu bir kapatalım şeyle.
Kapatırım ya.
Hı hı.
En şeyde kapatırım ilk fırsatta.
Izgara şeklinde bir şey kapatırsanız hayvanlar girmez.
Aynen.
Telefonum orada.
Elinize sağlık abi.
Sağ olun.
Ne demek kardeşim?
Ya onu bir su
Teşekkür ederim.
İçmeyecek misin?
Yok sağ olun.
verse miydik?
Sen de
Ahmet.
Kırmızı atıldı gagalar. İçeride de söylerim.
O korktu şimdi herhalde içmeyecek.
Aynen.
balkona bırakalım mı abi? Uçar mı?
Yok yok.
Sıkıntı yok. Biz onu bak şey kanatlarda falan sıkıntı yok değil mi?
Uçar o balkonda.
Şey
Yok yok.
Balkonda uçur bakayım.
ayaklarında var biraz çok şey
Var mı problem?
O biraz o balkonda
yapmaktan, evet kanı bayağı bir.
Ha, bir şey olmaz, o normal olmaz.
Siz bakacak mısınız?
balkona bırakın.
Yok o normal. O...
Biraz yürüsün, kendine gelsin.
Ay, şurasında da var problem biraz.
O uçacak.
Ama çok değil.
Yok yok çok değil.
Bırakalım istersen.
İyileşir. Deneyecek mi?
Biraz toparlasın kendini.
Hı? Yok o biraz yorulmuş. Yorulmuş bayağı.
Başını sıkıştıysa kanatları mı?
Yok.
Numaraları falan kaç?
Abi içeride biliyorsunuz kendi çıkıyor.
Ezberimiz yok da. İçer o içer bak. O kendine gelir şimdi. Bak sen elinde içmedi. Şimdi içiyor. Suyu almaya başladı.
Ya abi.
Korktu ya.
Ne?
O biraz dinlensin. Ha? Yok. Dinlenecek yok. Lazım.
Yanlış yaptı ya.
Ha?
Abi alayım mı abi? Fotoğraf çekeceğim.
Göremiyorsun, göremiyorsun. Gördüm, gördüm.
Abi.
Olur mu?
Alayım mı abi? Fotoğraf çek. Güzel mi?
Alıyorum abi. İçeri alalım abi.
Kuş düşüyor abi.
Vallahi.